Oh, in the dead of the night, let the darkness take control.
Evet arkadaşlar merhaba. Burası videonun girişi. Burada baya baya bir gem kırma, kristal kırma. Gemlerden, kristallerden bakalım şansımız gülmüş mü gülmemiş mi? Hep beraber göreceğiz bunu. Size iyi seyirler, bana bol şanslar. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. 4000 saatimizin dolması çok az bir süre kaldı. 4000 saatimiz dolduğunda kanalda bir tane gaming PC geleceğiz. Bu videoya özelde yorum atan bir kişiye 500 RiseCash veriyoruz arkadaşlar. O yüzden yorumlarda görüşlerinizi belirtip kanala abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz. İyi seyirler, bana iyi şanslar. Ya dur, yeşilleri ben kıracaktım.
En değerli tanesi. Hı.
Güzel yeşillerin parası. İyi, bayağı iyi. Yeşiller katladı kendini. Sarıyı da kırıyorum, gerisi sende. Tamam. Kutu 9 tane var.
Önce kutuyu değil mi?
Evet. Bundan bir anklet. Sayılır. Helal lan büşbüş.
Ciddi misin?
Helal lan sonunda. Haha helal. 6 GB. Mis 7 GB.
<laughs> Mesut ya.
Çok iyi. Çok iyi. Mis mis. Evet.
Ay, şu anda çok heyecanlandım. <laughs> Ama
<laughs> Güzel.
ya Mesut ya, nasıl heyecanlandırdın bizi ya.
Güzel güzel. Güzel. Dur. Bir açalım. Oo çok iyi oldu.
Of be Mesut be.
Evet gülüm, son 4 tane. Hadi bir tane daha unique alabiliriz. Hadi lan. Güzel lan, güzel. <laughs> Vallahi billahi bir de mistik.
Ciddi misin?
<laughs> Çok iyi.
Be Mesut. Ha, olsun.
Allah aşkına.
Allah bereket versin. <laughs>
Dostlar, videonun devamı da inşallah böyle geçer diyoruz. Videonun devamını görüşürüz.
Görüşürüz.
Burası bayağı şanslıydı.
Arkadaşlar merhaba. Hemen hemen 20 tane gem kristal kutu kıracağız. Bunun 10 tanesine orta az. Kutuları da orta az. Bakalım inşallah buradan güzel bir drop alacağız diye ümit ediyorum. Evet geldik 10x'lere. Enes ilkinden takı hayırlı olsun mu? Olsun bence. Olmadı. Son 5 tane kalana kadar Enes'le orta az. Son 5 tane kalana kadar. Enes bas deyince basacağım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hadi oğlum daha sert. <laughs> Sonuncu. <laughs> Sonuncu. Bas. Olmadı. Celestial'larda. Ver oğlum bir anklet. Ver buraya da Enes. Buraya da Enes'li ortağız. Ver oğlum. Seri kırın. Yok imkanı yok ya. Yok o hiç. Yok yani. Ya ana derler ya işte böyle. Buraya bakalım ya. Bir tane kayda değer bir şey yok. Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle 3 GB'nin üzerinde kutu ve gem kıracağız. Bakalım buradan güzel bir drop alabilecek miyiz? Tabii ki her zaman Ansmay'ın Büşra bize eşlik ediyor. Ben önden 7 tane green dandikleri kıracağım. Sonra şu 3 taneyi kıracağım. Sonrasını komple Büşra'ya bırakacağım. Hiç karışmayacağım. Lan yeşilden bir drop almamız yok mu lan? Yani bana tabii her zamanki gibi hiçbir şey atmadı. Buyur hayatım sendeyiz. Sarılar en zayıf halka. Bunlar da en değerlisi.
Hadi bakalım inşallah. Bir sona bırak ya. Morları kırdır, kutuları en son kırarız. Bu sefer taka alacağız ya. İnanıyorum. Hadi büş büş, güveniyorum sana.
Güveniyorum dedikçe kol.
Hazırım. Bunun bir şey atması lazım ya. İkinci gemi kristali kırdırıyorum. Yok, attığı şeylere bak ya. Yo, varsay falan da yok. Hani basıp maliyetini çıkartayım falan.
Aa.
Gene hiç bok alamayacağız ya. Vallahi billahi. Yani hiçim hiç değil. Atabileceği bütün ya oyunda ne kadar çöp varsa hepsini bize attı şu anda. Bir tane kırayım. Yok ya, bu oyun yemin ediyorum. Bu son kristal kırdırışım abi. Bundan sonra daha kristal de kırdırmayacağım. 20 tane 10x vardı, hiçbir şey atmadı ya.
Bunlar mı?
Evet.
Bu morlar.
Çöp onlar. Çöp. Çöp.
Çöpün de çöpü.
Ya var ya. Harbiden yazık ya.
Yenge bu sefer sıkı.
Attığı droplara bak ya. Yemin ediyorum rezalet ya. Kaç tane ben yemin ediyorum harika, harika droplar yani. 3 GB oldu. Ha neyse dostlar, videonun da böyleydi. Kendinize iyi bakın.